Dörtte Yalova'da doğdu. İlk ve orta öğretimini yine Yalova'da yaptı. Ee, Bursa Uludağ Üniversitesi Necati Bey Eğitim Fakültesinden mezun oldu. Fizik öğretmeni olarak ve okul müdürü olarak birçok e, lisede, e, okulda görev yaptı. Yalova A D D Atatürkçü Düşünce Derneği İl Başkanlığı yaptı. yirmi beş Aralık pardon, ikide milletvekili seçilmiştir. iki bin ikiden beri de milletvekilimizdir. yirmi beş Aralık iki bin yedide A K P'nin yaptığı çalışmaları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde on dakikada özetlediği konuşması internet sitelerinde rekor kırdı. Birçok basında. Şimdi konferansımızın açılış konuşmasını Sayın Başkanımız Latif Balcı yapacaktır.
Değerli dostlar, böylesi soğuk bir e, Londra akşamında buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. E, iki bin on Ekim'inde e, bir avuç yurttaşın özverili çabasıyla kurulan C H P Dayanışma Derneği, e, tanımla derseniz belki iki şey söylenebilir, iki temel şey söylenebilir. Birincisi, e, bu dernek hep burada kendi kaderince, kendi nacizane çalışmasıyla C H P için çalıştı. İkincisi de bu çalışmalarındaki yöneticilerini her zaman seçimle belirledi. Ee, bu üç yıllık sürede çalışmalara emeği geçen